Bir etkinlik gerçekleştirdikleri için Meslek Yüksekokulumuzun Halkla İlişkiler Tanıtım Programı 2. sınıf öğrencilerimize
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم.
Bundan birkaç ay evvel yaşadığımız ve ülkemizi derinden sarsan elim deprem felaketinde hayatlarını kaybeden, başta öğrencilerimiz olmak üzere tüm vatandaşlarımızın da ruhlarını hediye eyledik. Ayrı ayrı haberdar eyle, her birini ayrı ayrı hissedar eyle ya Rabbi.
Mezunlar Ormanı Projesi kapsamında bu ilki temayı 6 Şubat'ta Kahramanmaraş merkezli meydana gelen deprem üzerine oluşturdu. Bu vesileyle devletimizin öncülüğünde milletçe tek yürek olarak yaralarını sarmakta olduğumuz bu büyük felakette hayatlarını kaybeden öğrencilerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz, ailelerine sabırlar diliyoruz.
Rahmetli kızımızın adı da yaşayacak Allah'ın izniyle burada. Zaten de yaşıyor. Arkadaşlar hiç unutturmadılar. Allah razı olsun. Bu da bizim Ezgi'miz, ikinci kızımız. Beni bir gün bile yalnız bırakmadı, Allah razı olsun. Kendisi, ailesi olsun. Üniversitedeki bütün arkadaşlar olsun. Allah herkesten razı olsun. Diyecek bir şey yok. Allah'ın takdiri. Düşüncemiz böyle değildi aslında bizim Behe ile. Ben Behe'ye söz vermiştim. Mezuniyetinde buraya gelecektim. Annesiyle. Onu burada öyle karşılayacaktık ama diyecek bir şey yok. Kurban oldum Allah. Onu bizden fazla sevdi.